2024-2025 eğitim öğretim yılı faaliyetlerini taç.
Ben Çorumlu hanımların, Çorumluların yeteneklerine, el becerilerinin şahidiyim. Her yere yüzümüzün akıyla ilimizi temsil eden hediyeler olarak bunları götürüyoruz. Burada da henüz gezmedik ama çok güzel eserler üretildiğini, üretilmiş olabileceğini öngörüyorum. Bu güzel eserler ancak el birliğiyle bir meydana getirilir. O el birliği, o gönül birliği, o iş birliği de çok şükür ilimizde fazlasıyla var.
Bugün sergilediğimiz eserler kursiyerlerimizin el emeği, göz nuru ürünleriyle hayat bulmuştur. Bu eserler sadece sanatın değil, aynı zamanda azmin, sabrın, sürekli gelişimin de birer yansımasıdır. Sergilenen eserler sadece kursiyerlerimizin değil, aynı zamanda toplumumuzun da ortak başarısını sergilemektedir.
Hayat boyu öğrenme, yaşam boyu süren bir eğitim faaliyetidir. 7'den 70'e herkesin katıldığı bir etkinlikler bütünüdür. Ülkemizin en değerli sermayesi olan beşeri sermaye daha nitelikli hale getirebilmek için en önemli unsur eğitimdir. Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece eğitim çağındaki nüfus değil, aynı zamanda eğitim çağının dışındaki tüm vatandaşların eğitime erişimini, öğrenme faaliyetlerine katılımını artırmayı, öğrenme fırsatları hakkında halkımızı bilgilendirmeyi, öğrenmeyi teşvik etmeyi, geçmişle günümüz arasındaki bağı kuvvetlendirmeyi amaçlıyoruz.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Bilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevla.
Gözden yaş Bilmez hayratı sararsan canıma.
Merhaba hanımlar.
Gelin seti diye geçiyor. Kızların çeyizinde olması gereken.
Evet.
Sayın Valim, yıllar öncesinde yazmayla başlayan el oyası.
Gerçekten soğuk. Atölyeye geldiğine gelin lazım. Şey kalmıyor yani.
Abi müdür gelsin yine söyleyelim.